Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yeni gelen güncellemeye bakacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce yüz ifadesi değişmemiş. Bu arkadaşlar ama yeni sezon değil. Girelim. Böyle kıstım. Şimdi şunları alalım. Ücretsizi ben almışım diye hatırlıyorum. Neyse. Şimdi öncelikle mağazaya bakalım. En soldan şey yapmak istiyorum. Bunlar ucuzlaşmamış. Yine aynı fiyatlar. Böyle zombi bir gelecek. Zombi bir. Ve Zebani Bo gelecek. Bence ikisi de çok güzel kostümler. DJ Frank vardı zaten. Diğerleri bunlar vardı. Ve İskeletor Piper da vardı. Cadı Shelly de vardı. Ama bunları ucuzlatmışlar, getirmişler. Ben bunu alabilirim bunları şu anda ama efsane bir video gelecek. Böyle şeyim, elmasımı biriktireceğim. Efsane bir video gelecek. Onu da izlersiniz. Şöyle Cadı Shelly de gelmiş. Cadı Shelly güzel aslında. Skeletor Piper'ı da ben çok seviyorum. Böyle yani bunu ucuzlatmışlar sadece. Şu mega kutuları. Pek dükkanda bir şey olmamış. Şimdi gelelim <clears throat> asıl şeye. Şimdi ilk önce devam şöyle karakterlere bakmak istiyorum. Bir şey yok. Sonra Max'in şeyi değişmiş. Böyle yüzü resmi değişmiş. Duyduğuma göre Rosa'da bir değişiklik olmuş paketinde. Oo, bence güzel olmuş bayağı arkadaşlar. Diğeri de güzeldi ama bu çok güzel olmuş. Bunlarda bir şey yok herhalde. Evet, yok galiba. Ve asıl zurnanın zor dediği yere. Öyle mi deniliyor bilmiyorum bu arada. Şimdi Amber bir gün sonra geliyor. Bakalım. Amber'i ben videolarını izlemiştim. Çok güzeldi. Amber'in şeyi yok yani. Öyle 3 tane nişan şeyi yok. Bakalım. Böyle arkadaşlar. Bayağı da uzun sürüyor. Ultisi de şöyle. Bir yere, istediğiniz yere atıyorsunuz ve oraya ateş yaptığınızda bir yere su atıyorsunuz ve oraya ateş yaptığınızda o, galiba şey de olabilir, benzin gibi bir şey de olabilir. Oraya ateş attığınızda yanıyor yani Amber'in ateşini. Bence çok güzel. Amber bence çok iyi bir karakter ve uzun sürüyor bayağı şeyi.
Böyle oto yapmaya da gerek kalmayacak artık. Bence çok güzel bir karakter. Güzel. Çıkalım. Şimdi. Buraya kontrol edelim. Buraya ne gelmiş? Cıvatalar ve manatlar gelmiş. İşte o şey gelmiş. Cadı şey gelmiş. Bunda şey oluyordun, görünmez oluyordun, canın gidiyordu. Buna da bir bakalım hangi karakter. Poco ile yapalım. Poco'nun çünkü aksesuarı da var bende. Ben bu haritayı çok seviyorum. Gale mi oradaki? Gale'miş. Dalsak mı? Dalalım bence. Allah. Şöyle canımı da bastım. Güzel. Burada pusacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt 3 oyuncu kaldı. Yani ben buraları kestim ama direkt yani 3 oyuncu kaldı. Gördüğünüz gibi. Şöyle canımı da basayım. <laughs> %1 milyar, %1 milyar öleceğiz yani. Ama neyse, ben Sırp'ı öleceğimi kaçıyorum. Hadi bay bay. Onları vurunca da canım doluyor muydu? Vallahi fark etmedim. Oyunda da böyle bir bug var. Ben de Laz'dan görmüştüm. Laz'ın videosunun linkini de açıklamaya koyarım zaten. O bug şeyini. Şimdi harita oluşturucu mu diyor? Bir dakika. Harita oluşturucu gelmiş. Yeni harita oluşturabiliyoruz. Kendimiz harita oluşturabiliyoruz şimdi. Red Claw yapayım. Çok iyi. Arkadaşlarımızı da çağırıyoruz herhalde. Şimdi ne yapalım? Ben bunu seviyorum. Ya da tek hesaplaşma yapalım. Bunu yapalım. Aa, bir dakika. Oo. Çok iyi. Harita oluşturabiliyoruz. Kendimiz. Yatay oyna. Dikey ayna. Bu ne? Anlamadım. Neyse. Çok iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Şimdi mesela bunu buraya koydum. Bir daha buraya koydum. Zaten orada varmış. Buraya bir dakika. Şimdi aynen böyle oldu.
Oo, bu çok iyiymiş ya. Arkadaşlarımızı da herhalde çağırıyoruz. Şöyle ben bir harita yapayım. Geleyim arkadaşlar. Ben daha koyabiliyor muyuz? Güzel. Üf, çok iyi. Çok iyi. Şimdi ne yapalım? Şöyle şey yapalım. Kaktüs koyalım. Şuralara kaktüs. Şöyle kaktüs koyduk. Bu neymiş? Neyse. Şimdi böyle şuralara da şey koyalım. Şöyle. Çok iyiymiş ya. Gerçekten Supercell'den böyle bir şey beklemiyordum. Şuralar başka nereye yapılmış? Neyse. Şuralarda böyle koyuyoruz işte. Ben bir yapayım arkadaşlar, geleyim. Şimdi ne yapacağız? Kaydettik. Oyuncuların başlama noktaları eksik. Allah, ne yapıyorum? Şöyle koyalım. Rastgele bir yerlere koydum. Tamam. Kaydettim. Harita kaydedilmiyor. Geçersiz yerleşim yapılmıştır. Ne yapacağız biz? Şimdi burada olsun. Kaydet. Şurada olsun, burada olsun. Neyse, böyle de bir özellik varmış. Bir dakika. Çok iyi bir özellik. Böyle bir şey beklemiyordum. Şunu da sileyim. Silebiliyoruz da. Gerçekten Supercell'den böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi başka ne var? Başka ne özellik gelmiş? Bakalım. Neyse. Yok, başka bir şey gelmemiş. Amber'in de şöyle şey var. Nerede? Aa, daha Amber'in şeyi gelmemiş. Yüz ifadesi gelmemiş. Gelmemiş daha.
Neyse, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Videoma like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, siz de arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Güzel mi değil mi diye şey. Bu güncelleme bence çok güzel olmuş. Ben zaten videoyu bitirdikten sonra oynayacağım bayağı. Neyse, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımıza bay bay.